Aynaya bakıyorsunuz, burnunuzu bir türlü beğenemiyorsunuz. Herkese göre biraz fazla kemerli ve büyük geliyor size. Bazen arkadaşlarınız fotoğrafınızı çektiğinde profilden fotoğraf vermek istemiyorsunuz. Ve bir ikilemdesiniz. Bu burnu sevmeli misiniz? İşte bu benim karakterli burnum, beni ben yapan şey mi demelisiniz? Yoksa size bu genleri veren anne babanıza küfredip burnunuzu yaptırmalı mısınız? Bugün estetik cerrahi konusunu masaya yatıracağız. Kötü emellere hoş geldiniz. Estetik cerrahinin aslında oldukça eskiye uzanan bir tarihi var. Milattan önce 6. yüzyıla kadar gidiyor. Şuşruta isimli bir Hint cerrahının yaptığı çeşitli burun ameliyatlarının tarihte izlerini buluyorlar. Ama aslında estetik cerrahi çok yakın zamana kadar, yani 20. yüzyıla kadar sadece rekonstrüktif, yani bozulan bir parçayı, mesela savaşta başına bir şey gelen bir burnu yeniden yapmak ya da bir uzvu yeniden yapılandırmak üzerine yoğunlaşmıştı. Yaklaşık bir 70-80 yıldır da insanların beğenmediği taraflarını iyileştirmek ve onların özgüvenlerini yerine getirme misyonuyla hayatına devam ediyor. Rekonstrüktif cerrahi aslında çok önemliydi. Çünkü insanlar mesela frengi hastalığı yüzünden burun köprüleri aşağı çöküyordu ve bu burunla dolaşmak onlara, frengi de cinsel yolda bulaşan bir hastalık olduğu için toplum içinde dışlanmalarına sebep oluyordu. Bu gibi cerrahi müdahaleler aslında insanların hayatlarını çok dönüştürücü yer etmişti. Ama estetik cerrahi aslında bu kadar eski olmasına rağmen Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaygınlaştı. Çünkü çok fazla uzvunu kaybeden askere hizmet eden plastik cerrahlar ortaya çıktı. Aynı zamanda da eter ve kloroformla çeşitli anestezi yöntemlerinin bulunuşu da insanları hani bu bıçak altına yattıktan sonra hem bıçak altına yattığında anestezi altında ve rahat bir şekilde acıyı az hissederek ameliyat olabilmelerine ön ayak oldu. Hem de ameliyatta herhangi bir enfeksiyon kapma risklerini ve dolayısıyla da ölme <laughs> risklerini aslında minimuma indirmiş oldu. Ve bu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra aslında giderek hani önlenemeyen bir şekilde yükseliyor. İlk meme büyütme ameliyatı 1960'larda oldu ve o zamandan beri estetik cerrahinin sunduğu operasyonların çerçevesi giderek genişliyor. İşte rinoplasti, yani burun ameliyatları, meme büyütme, kalça büyütme, liposuction çok sık yapılan birçok estetik müdahaleye birer örnek. Aynı zamanda bıçak altına yatmadan, cerrahi bir müdahale olmadan botoks ya da dolgu gibi estetik müdahaleler de son derece revaçta. Aslında ben bu konuyu araştırdığımda estetik cerrahi birazcık uzak duruyordum. Çünkü hani insanların vücutlarını sevmeleri gerektiğini ve çok da kurcalamamaları gerektiğini Düşünüyordum aslında. Ama okudukça bazen bazı konularda fikrim aslında ufak tefek değişti. Hala estetik cerrahiye büyük ölçüde karşı olmakla beraber insanlar aslında güzelleşmenin olumlu taraflarını, yararlarını birebir olarak görüyorlar ve bu da aslında ölçeklendirilebilmiş durumda. Araştırmalar gösteriyor ki pretty privilege denen, yani güzellik ayrıcalığı denen bir şey gözlemliyorlar. Bu nedir? Aynı yaş grubunda ve aynı statüde kadınların daha güzel olarak algılananlarının %20 daha fazla maaş aldığı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla aslında belki de buna botoks yaptırmaya sanki LinkedIn'imize koyacağımız bir sertifika programı gibi ya da bir maaşımızı arttıracak bir master programı gibi bakabilir miyiz? Bu indirgemeci bir yaklaşım olur mutlaka ama aslında çok da gözlemlenebilir bir etkisi var. Tırnak içinde presentable olmanın iş hayatında. Bir başka olumlu etkisi güzelliğin halo effect, yani hale etkisi. Bu da psikolojide bir fenomen. İnsanlar güzel olduğunu düşündüğü insanların içinin de güzel olduğunu, karakterinin de güzel olduğunu, karizmatik olduğunu düşünüyorlar. Yani sadece fiziksel güzelliğe sahip olarak yanında bu olumlu özellikleri de aldığınızı düşünüyorsunuz. Ama bu aslında birazcık tartışılabilir bir şey. Çünkü mesela bazen çok güzel bir kadını gördüğünüzde ya da çok yakışıklı bir erkek gördüğünüzde ve konuştuğunuzda saçma sapan ve size ters gelen ya da IQ'suzca gelen bir şey duyduğunuz zaman o güzellik algısı da aslında çatırdamaya başlıyor. Yani aslında büyüdükçe o karizmanın çok da güzellikle eşleşmediğini de fark edebiliyorsunuz. Ama bu hale etkisi de insanlarda sık sık gözlemlenebilen bir şey. Biz aslında bu bizim bilinç dışımızda da çok yerleşmiş. Çünkü mesela hep masallarda ya da filmlerde kötü karakterler çirkin. Mesela nasıl işte Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler'de kraliçe çirkin, işte uzun çeneli, benli, çirkin burunlu, işte kırışık, yaşlı. Pamuk Prenses de hani işte yani prenses zaten simsiyah güzel saçları, işte beyaz teni, ışıl ışıl gençliği vesaire. Bunları aslında biz hep eşleştirmeye başlamışız. Yani güzellik ve gençlik iyilikle, çirkinlik ve yaşlılık kötülükle aslında zihnimizde eşleşiyor. Ve hiç bitmek bilmeyen bir güzelleşme ve gençleşme cenderesinde buluyoruz kendimizi. Bazen güzellik trendlerini belirleyiciler daha üst sınıf, işte hani zengin kesim diye tabir edebileceğimiz insanlar oluyorlar. İşte onlar burnunu yaptırıyor ya da dudaklarına dolgu yaptırıyor ya da işte kaşlarını gürleştiriyor ve bu trendler giderek aşağı doğru ona benzemek isteyen, onunla aynı statüye sahip olduğunu sinyallemek isteyen diğer kadınlara doğru hani tepeden aşağı doğru inen bir hiyerarşi halinde gidiyor. Ahlaki davranışlarımızın bile aslında estetikten etkilenen tarafları var. Aldığımız ahlaki kararlarda bile mesela bir hamam böceğini öldürürken onu ölmeyi hak eden bir şey olarak görüyoruz ama evimize giren bir kelebek bizi rahatsız etmiyor.
Ama o bir güve olduğunda rahatsız ediyor. Canlıların yaşama hakkı olup olmadığına bile aslında estetik yargılarımız karar verebiliyor bu örnekte olduğu gibi. Peki estetik gerçekten hayatımızda bu kadar belirleyici olmalı mı yoksa daha derin ve anlamlı şeylere mi odaklanmalıyız? Bence evet. <laughs> Çünkü kendi dış görünüşümüzde bu kadar takıntılı olmak gerçekten bizi sürekli hiç bitmek bilmeyen bir güzelleşme yolculuğuna, bir Sisyphus söylenindeki gibi hiçbir zaman bitmeyen bir nihai sonuca ulaşmayacak ve bizi tatmin etmeyecek aslında. Estetiği bence hayatımızın bu kadar merkezine almamalıyız ve buna bir direnç göstermeliyiz. Güzel gözükmek gerçekten sonu olmayan bir çaba ve bunu zaten estetik ameliyat olmaya başlayan insanların bir türlü sonunu getirememesinden de görüyoruz. Çünkü burnunu yaptırıyor, bu sefer dudağını beğenmiyor, dudağını yaptırıyor, bu sefer başka bir yerini beğenmiyor ve aslında o kendinle uğraşmak için bir araç haline geliyor ama belki de kendimizle uğraşacak başka daha önemli ve verimli alanlar bulabiliriz. Kendimizi geliştirebileceğimiz, dış görünüşümüz haricinde başka alanlar ve uğraşlar bulabiliriz. Burnunu değiştirmek evet sana bazı faydalar sağlayabilir. Az önce bahsettiğim örneklerde olduğu gibi. Ama durmaksızın kendini daha güzelleştirmeye çalışmak aslında sonu olmayan bir labirente girmeye benziyor. Aslında ona vereceğimiz efor ve parayı bambaşka şeylere yönelttiğimizde belki de o içsel tatminimizi ve arayışımızı karşılayabilecek başka hobiler, başka uğraşlar bulabiliriz. Belki de buna kanalize olmalı, buna odaklanmalıyız. Bunun yanında tabii ki de sağlıksal riskleri de var. Her zaman anestezi almanın zaten bir riski var ama örnek vereyim. Brazilian Butt Lift denen, BBL denen bu Kim Kardashian'ın o yuvarlak poposu operasyonu birçok insan için ölümcül olmuş ve bazı ülkeler neredeyse bunu şu anda yasaklamanın eşiğindeler. Çünkü vücudun çeşitli yerlerinden alınan yağlar kalçaya enjekte ediliyor ve bu enjeksiyon sırasında bazı komplikasyonlar olursa bu yağlar damar yolumuza giriyor ve akciğer ya da beyin damarlarına giderek emboli oluşturuyor, oraya tıkıyorlar ve ölüme sebep oluyorlar. Dolayısıyla aslında tatlı yuvarlak bir popoya sahip olacağım derken ölme ihtimalimiz de hiç düşük değil ve bu tabii ki de çok konuşulmayan ve hasır altı edilen bazı durumlar oluyorlar ya da benim başıma gelmez diye düşünüyorlar ama kesinlikle bunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Türkiye'de çok bildiğimiz klasik, işte az önce de bahsettiğim meme büyütme, liposuction, burun estetiği ve botoks çok yaygın ve tabii ki de saç ekimi. Kim unutabilir ki? Kadınların çoğu ülkede yaptırdığı estetikler daha genç ve daha doğurgan gözükmek etrafında toplanıyor işte yani. Botoks bizi daha genç gösteriyor. Meme büyütme daha doğurgan gösteriyor. Geniş kalçalar daha doğurgan gösteriyor vesaire. Hani bunların hepsi evrimsel psikolojiyle 3 aşağı 5 yukarı açıklanabilecek trendler. Bunları anlıyorum ama anlamadığım bir şey oldu. Daha doğrusu üzülerek anladığım diyeyim. Dünyada en çok estetik yaptıran ülke neresi biliyor musunuz?
Hiç beklemeyeceğiniz bir yer belki de. Kore, Güney Kore. Güney Kore'de her üç kadından birinin yaptırdığı ve çok normal gözüken estetik ameliyat göz kapağı ameliyatı. Güney Koreliler daha batılı görünümlü gözlere sahip olmak için göz kapaklarında ikinci bir katman yaratıyorlar bıçak altına yatarak. Ve ben bunu okuyunca bayağı üzüldüm yani Koreliler adına. Bu kadar içselleştirilmiş bir aşağılık hissetme hissi ve bunun için narkoz alıp bıçak altına yatacak kadar kendini batıya göre daha aşağılık hissetmek gerçekten çok üzücü bir şey. Keşke hani <laughs> buradan Kore'ye sesleniyorum. Beni dinleyen Koreliler varsa. Kardeşim buna karşı bir şey bulun ya. Ne bu ya böyle? Siz kendiniz olun kendiniz. Ya siz Kore'siniz ya. Boru değil yani. Son derece zeki ve çok iyi matematik işlemi yapacak gibi gözüküyorsunuz bu arada o gözlerle. O güzel gözlere lütfen çizdirmeyelim. Evet yani Kore örneği gerçekten marjinal bir örnek. Çünkü hani daha genç ya da daha doğurgan gözükmek için değil, daha batılı gözükmek için yapılan bir estetik. Bu arada tam tersi bir akım da var. O da badem göz. Onlar da şimdi daha batılılarda daha çekik gözlü gözükmeye, Bella Hadid tarzı biraz daha böyle şey gözükmeye çalışıyorlar. Ya bunun bir sonu yok. O yüzden hem sizi maddi olarak yıpratacak hem de sağlıksal olarak yıpratacak bu şeyi bence sallayın, bir tekme atın. Yani o paralarla neler neler yaparsınız. İlla böyle telefonda falan kendinize bakamıyorsanız belki bir ameliyat hakkınız olabilir ama onun dışında kendi dış görünüşünüzle bu kadar obsesif olmak kesinlikle sizi bir çıkmazın, bir açmazın içinden çıkamadığınız bir labirentin içine sokacak. Özellikle hani kadınlara, kız kardeşlerime <laughs> sesleniyorum. Çünkü estetik cerrahi operasyonları yaptıranların %80'i kadın ve çok fazla güzelliğimizle, dış görünüşümüzle yargılandığımız bir dünyadayız. Evet, farkındayım. Ben de muzdaribim ama buna bir direniş gösterelim arkadaşlar. Buna boyun eğmeyelim. Yapabileceğimiz, kendimizle ve paramızla ve bedenlerimizle yapabileceğimiz harika şeyler var. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce nerede çizgiyi çekmek lazım? Estetik cerrahi üzerindeki tabuların kalkması, bu operasyonu geçirmenin üzerindeki tabuların kalkması iyi mi oldu sizce? Yoksa herkesin üzerinde bir yerlerini iyileştirme baskısı mı üretti? Yorumlara hepinizi bekliyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.